Merhaba arkadaşlar, İşimiz Oyun'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle birlikte jelibonları tuz ruhuna banacağız. Bakalım ne... Korktuğum için burnumu tıkayacağım. Sesim biraz garip gelebilir, özür dilerim. Lan süper oldu bu.
Bak. Abi. Abi çok güzel oldu. İnşallah ölmezsin. Bence sen de avradını çok güzel. Şuna bakın arkadaşlar. Abi,
Avradını çok güzel. Şuna bakın arkadaşlar.
abi muhteşem, deneyin bunu evde. Ama valla tehlikeli olabilir. Bizi öleceğiz mi bilmiyorum. Yorumlara yazın güzel mi değil mi diye. Vallahi süper oldu ha. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.
Gömelim bence şunu ya. Vallahi Allah rahmet eylesin. Şöyle hatta. Aynen. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Hayırlısı be gülüm. Yani olmuş da aladı. Eritti. Allah Allah. Elim. Elim.